Trigonometrik fonksiyonlar iki. Şimdi burada görüntü kümeleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. dört artı üç sinüs x fonksiyonun görüntü kümesi nedir? Burada önemli olan sinüs x fonksiyonunun görüntü kümesi nedir? Sinüs x fonksiyonunun görüntü kümesinin bir ile eksi bir aralığında olduğunu hatırlıyorum. O zaman ben bunun üç tanesini bulmak için üç ile çarptım. üç tane sinüs x fonksiyonu küçük eşittir üç geldi. Büyük eşittir eksi üç geldi. Üstüne de dört ekliyormuşum. O zaman her tarafa dört eklersem buradan bir geldi. dört artı üç tane sinüs x fonksiyonu gelmiş oldu. Diğer taraftan da yedi geldi. dört eklersem. O zaman bire yediymiş bu arkadaşın görüntü kümesi. Sağdaki soruya baktım. beş tane sinüs x, altı tane kosinüs altmış. Kosinüs altmış zaten bir sayı. Kosinüs altmışın sayısal değeri bir bölü iki. O zaman bunu altı ile çarparsam altı tane bir bölü ikiden üçü elde etmiş oldum. Yani bulduğum ifadeden aslında üçü çıkartacağım. Şimdi sinüs x'e baktım. Yine dedim sinüs x ifadesi küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir olması gerekiyor. O zaman bunu ben beş ile çarparsam beş tane sinüs x fonksiyonu küçük eşittir beş geldi. Büyük eşittir eksi beş geldi. Bunun üzerinden ne yapmam lazım? üçü çıkartmam lazım. O yüzden her taraftan üçü çıkartıyorum. üçü çıkartırsam eksi sekiz küçük eşittir benden istenilen fonksiyon yani fx fonksiyonu. O da küçük eşittir beşten üç çıkartırsam iki oldu. Yani eksi sekize iki olmuş oldu. Böylece sinüs x'in aralığını gördük. Sinüs x bir ile eksi bir aralığında değerler alıyormuş. İkinci soruda da benzer bir şey var. Sinüs x'in değer aralığını yazdım yine. Sinüs x ifadesi küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir. Ben bunu eksi üç ile çarpmalıyım. O zaman buradaki ifadeyi eksi üç ile çarptım. Eksi üç ile çarptığım zaman üç büyük eşittir eksi üç tane sinüs x fonksiyonunu getirdim. O da büyük eşittir eksi üç oldu. Şimdi buna ne yapmışım? beş eklemişim. Bu arkadaşın her tarafına beş eklersem, beş eklediğimde buradan sekiz gelmiş oldu. Kalemim takıldı. Evet, buradan sekiz geldi. Büyük eşittir. Bu artık benim fx fonksiyonum oldu. O da büyük eşittir iki gelmiş oldu. Yani iki ile sekiz aralığıymış.
Şimdi hemen sağdaki soruya geçiyorum. Bu sefer kosinüslü bir şey var. Şimdi kosinüs x fonksiyon değer aralığının da, yani görüntü kümesinin de sinüsle aynı olduğunu biliyorum. Bu. Ben eğer kosinüs x'in içini değiştirirsem, yani kosinüs x artı a haline getirirsem değer aralığında değişen bir şey olmaz. Bu sadece fonksiyonun sağa sola oynamış olduğu anlamına gelir. Yani bu ifade yine bir ile eksi bir aralığında olacaktır. Eğer ben içindeki ifadeyi bir şeyle çarparsam, yani kosinüs k çarpı x gibi bir ifadeyi getirirsem, dikkat edin burada içini bir şeyle çarpıyorum. O zaman yine değişen bir şey olmaz. Yani burası bir, burası eksi bir olmaya devam eder. Son olarak bunu bir şeyle çarpıp üzerine bir şey eklersem, yani kosinüs kx artı a haline getirirsem, ben fonksiyonu yine sadece sağa sola oynatmış ve fonksiyonun genişliğini biraz daraltmış ya da açmış olurum. Yani fonksiyonun değer aralığında bir değişim olmayacaktır. Bu aralıkta olacaktır. O yüzden şu ifade, bu ifade eksi bir ile bir aralığında değerler almak durumundadır. Ben bunu eksi iki ile çarparsam iki büyük eşittir benim ifadem diyelim ona. O da büyük eşittir eksi iki olacaktır. Dikkat edin, eksi iki ile çarptım. Üstüne de dört eklersem, ekledim dördü altı büyük eşittir. Benim ifadem artık fx oldu. O da büyük eşittir. Şuna dört eklersem iki geldi. Yani iki ile altı aralığında değerler alacakmış bu fonksiyon. İlerliyorum. Hızlı hızlı bir ton soru çözmeye çalışacağım. üç eksi altı kosinüs x. Kosinüs x'in değer aralığını az önce söylemiştim. Kosinüs x fonksiyonu küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir. O zaman bunu eksi altı ile çarparsam burası altı oldu. Büyük eşittir. Eksi altı tane kosinüs x fonksiyonu. O da büyük eşittir eksi altı. Sonra ne yaptım ben burada? Üstüne üç ekledim. Yani üç eklersem ekledim üçü dokuz geldi. Buradan fx fonksiyonun tamamını elde ettiğim için uzun uzun yazmadım. Bu arkadaşa da üç eklersem eksi üç geldi. Demek ki eksi üç ile dokuz aralığında olacakmış. Şimdi geldik kosinüs bla bla. Şimdi öncelikle kosinüs x fonksiyonunu yazdım. Kosinüs x fonksiyonu bir ile eksi bir aralığında. O zaman kosinüs pi eksi üç x ifadesi. Yine bu ötelenmiş bir fonksiyon ama değer aralığını değiştirmedi. Yani bu aralıkta.
Onun nesi alınmış? Dikkat edin, mutlak değeri. Ben bu ifadenin mutlak değerini alırsam, mutlak değer kosinüs pi eksi üç x haline getirirsem, o zaman benim ifadem pozitif hale gelmiş olur. Yani küçük eşittir bir, artık büyük eşittir eksi bir değil, büyük eşittir sıfır haline gelmiş oldu. Bunu ne yapmışım? Bunu ben iki ile çarpmışım. iki ile çarptığıma göre her tarafı iki ile çarpıyorum. sıfır küçük eşittir iki tane mutlak değer bilmem ne, o da küçük eşittir iki haline gelmiş oldu. E sonra ne yaptım? Ben bunun üzerine beş ekledim. Ben bu arkadaşımın üzerine beş eklersem burası beş oldu. Küçük eşittir falan filan fonksiyonu, yani fx fonksiyonu, o da küçük eşittir beş eklediğimizde yedi geldi. Yani beşe yedi olmuş oldu. Yedinci soruya geldik. dört tane sinüs kare üç pi bölü iki artı x var. Şimdi önce burada şunu görmemiz lazım. Sinüs üç pi bölü iki artı x. üç pi bölü iki artı x ifadesi. Yine ötelenmiş bir fonksiyondur. O yüzden bu arkadaşın değer aralığı yine bir ile eksi bir aralığındadır derim. Sonra ben bunun karesini alırsam sinüs kare ifadesi gelmiş oldu. üç pi bölü iki artı x. O zaman kare aldığımız zaman ne oldu? Burası bir oldu. Alt taraftan sıfır gelmiş oldu. Bu basit eşitsizlik konusu aslında. Ardından bu ifadeyi dört ile çarpmışım. O zaman dört çarpı bıdı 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 fonksiyonu küçük eşittir dört geldi. Diğer tarafı dört ile çarparsam değişen bir şey olmadı. sıfır. Sonra ne yapmışım? Bunun üzerine altı eklemişim. altı eklersem her tarafa alt taraf altı oldu. Ben artık fx fonksiyonunu elde etmiş oldum. O yüzden uzun uzun yazmadım. Küçük eşittir altı ekledim on. Yani D seçeneği gelmiş oldu. onuncu soruya geçtik. onuncu soruda sinüs kare var, dört tane sinüs var, bir de yedi var. Yani bu ifade artık cılkını çıkarmış bir ifade. Bunu şöyle düşünün. Eğer buna a derseniz buradaki arkadaşım a'nın karesi olur. Yani aslında ben şunu görmüş olurum. A'nın karesi artı dört tane a artı bir şey fonksiyonu. Şimdi parabol gibi düşünürseniz ben bu ifadelerin maksimum minimum değerini elde ederken aslında tam kare düşünmeye çalışıyorum. Tam kare düşünmeye çalıştığımdan dolayı şurayı artı dört olarak yazdım. Yani yedinin dört tanesini aldım. Üstüne de kalanını yazdım. Artı üç. O zaman dedim ki ben bu ifadeyi oluşturmaya çalışırım. Bu ifade ne? A artı ikinin parantez karesi.
A artı ikinin parantez karesi, yanında da artı üç varmış. O zaman fx fonksiyonunu şöyle düzenleyebilirim ben. A dediğim ifade neydi? Sinüs x'ti. O zaman a artı iki dediğim ifade sinüs x artı iki oldu. Bunun karesi var. Bunun karesini aldım. Sonra da üç ekleyeceğim. Demek ki ben bunu oluşturmalıyım. O halde sinüs x fonksiyonu hangi aralıktadır diye düşündüm. Bu bir ile eksi bir aralığında olacak. Ben buna iki eklersem her tarafa iki ekledim. O zaman bir geldi. Küçük eşittir iki artı sinüs x oldu. Sağ tarafımda üç olmuş oldu. Küçük eşittir üç. Sonra bunun karesini almışım. Bunun karesini aldığım zaman alt taraftan bir geldi. Küçük eşittir iki artı sinüs x'in parantez karesi. O da küçük eşittir üçün karesi dokuz gelmiş oldu. Nihayet bitiyor. Üstüne üç eklemem gerekiyor. Üstüne üç eklersem eğer alt tarafım dört oldu. Küçük eşittir. Artık fx'i elde ettiğime göre buraya fx yazayım. Küçük eşittir. dokuza üç eklersem on iki. Yani dörde on iki aralığını elde etmiş oluyorum. Şimdi sekizinci soruya baktım. sekizinci soruda da sinüsün kübü var. Öncelikle içeride özel olarak yazıyorum yine. Sinüs x fonksiyonu küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir. Ben bunu öteledim. Sinüs ne oldu? beş pi bölü iki, beş pi bölü iki eksi x. Ötelediğim zaman sonuç değişmiyordu. bire eksi bir olarak gelmiş oldu. Sonra bunun nesini aldım? Kübünü aldım. Kübünü alırsam sinüs küp, sinüs küp beş pi bölü iki eksi x. Kübünü aldığım zaman sınırlarında küplerini alıyorum direkt. birin kübünden bir geldi. Küçük eşittir. Buradan da eksi bir geldi. Bunu eksi üç ile çarpmam gerekiyormuş. O zaman eksi üç ile bu ifadenin tamamını çarpıyorum. Çarptığım zaman üç oldu burası. Büyük eşittir. Eşitsizlik yön değiştirdi. Dikkat edin. Eksi üç tane sinüsün kübü, sinüsün kübü beş pi bölü iki, beş pi bölü iki eksi x. O da yine sınır değişti. Eksi üçe karşılık gelmiş oldu. Bundan sonra da üstüne altı ekledim. Şurada üstüne altı eklersem artık dokuz geldi. Fonksiyonumu elde ettiğim için buraya fx yazdım. Buraya da altı eklersem üç gelmiş oldu. Yani üç ile dokuz aralığındaymış benim istediğim fonksiyon.
on birinci soru. Fx fonksiyonu dört tane sin kare artı dört tane sinüs artı beş. Şimdi bu ifadede yine şuna a dedim düzenleyebilmek için. O zaman burası a'nın karesi oldu. Yani ifadem dört tane a'nın karesi artı dört a şeklinde geliyor. Şimdi bunu tam kare ifadeye çevirmem gerekiyor dedim. Kareli ifadelerde tam kareye çevirmem gerekiyor. O zaman buraya bir yazarsam tam kare olur gibi geldi bana. Artı şurası da dört olacak. Bu ifade neyin tam karesi? Dikkat edin. Burası iki tane a artı birin parantez karesi. Üstüne de dört eklenmiş. O zaman ben neyi istiyorum aslında? A dediğim sinüs olduğuna göre iki tane sinüs x artı birin parantez karesini alıyorum. Bunun üstüne de dört ekliyorum. İşte benim fx fonksiyonum aslında buymuş diyorum. Şimdi o zaman şu parantezin içindeki ifadeyi oluşturmam lazım. Bundan dolayı sinüs x'in aralığını yazdım. Sinüs x küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir. iki ile çarptım. Eksi iki küçük eşittir iki tane sinüs x, o da küçük eşittir iki gelmiş oldu. Üstüne bir ekledim. Üstüne bir eklersem burası eksi bir küçük eşittir iki tane sinüs x artı bir. bir eklediğimde burası da üç oldu. Bu arkadaşın karesini aldım. Karesini alırsam dikkat edin alt sınır eksi birdi. Karesini alınca bir yazmayacaksınız. Çünkü eksi aralıktan artı aralığa geçerken kare aldığımda alt sınır sıfır olur. O yüzden burası sıfır oldu. Küçük eşittir iki tane sinüs x artı birin parantez karesi. O da küçük eşittir dokuz geldi. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Bunun üstüne ne yapmam gerekiyormuş? dört eklemem gerekiyormuş. O zaman her tarafa dört ekledim. dört eklersem alt sınırım sıfır oldu. İçeride elde ettiğim tamamen fx fonksiyonuna eşit olduğu için fx yazdım. O da küçük eşittir on üç gelmiş oldu. Yani aralığım dört ile on üç aralığı oluyor. Evet, ilerliyoruz. dokuzuncu soru beş eksi on iki tane sinüs pi bölü iki artı x bölü ikinin parantez karesi. Ay maşallah dedim. Ee, o zaman sinüs x ifadesi, sinüs x ifadesi küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir. Bunu ne yapmışız? Ötelemişiz. Bunu ötelediğimiz zaman sonuç değişmiyor. Yani aslında eksi bir küçük eşittir sinüs pi bölü iki artı x O da küçük eşittir bir geliyor. Ne yapmışım bu ifadeyi ben? Komple ikiye bölmüşüm. Bu ifadeyi komple ikiye böldüysem o zaman bu aralığı komple ikiye bölmem lazım. Yani oradan eksi bir bölü iki küçük eşittir sinüs pi bölü iki artı x, pi bölü iki artı x bölü iki küçük eşittir bir bölü iki geldi. Bu ifadenin nesini almışız? Karesini almışız. O zaman biz de buranın karesini almalıyız. Karesini alırsak alt sınır sıfıra döndü. Çünkü eksiden artı aralığa geçtim. O zaman buradan sinüs pi bölü iki artı x, pi bölü iki artı x bölü ikinin parantez karesi geldi. Sonra ne oldu? Üst tarafın karesini aldım. bir bölü dört. Bu ifadeyi ne yapmışım? Eksi on iki ile çarpmışım. O zaman şurayı eksi on iki ile çarpmam lazım. Eksi on iki ile çarptığım zaman sıfır oldu. Ama burası büyük eşittire döndü. Dikkat edin, eksiyle çarptım. Eşitsizlik yön değiştirdi. Şuradaki ifade eksi on iki tane a diyelim artık o ifadeye, çok uzun olduğundan dolayı. O da büyük eşittir. Yine eşitsizlik yön değiştirdi. Şunu bir bölü dördü eksi on iki ile çarparsam, eksi on iki ile çarptığım zaman oradan eksi üç gelmiş oldu. Sonra da son adım, bunun üstüne beş eklemişim. Bunun üstüne beş eklersem eğer ben üst sınırım beşe döndü. Burası beş. Büyük eşittir. E son adımı attığıma göre artık fx fonksiyonunu elde ettim. Bu fx fonksiyonu. O da büyük eşittir. Eksi üçün üstüne beş eklersem iki. Yani aralığım iki ile beş aralığına dönmüş oldu. O yüzden ikiye beştir dedim. Şimdi on ikinci soru. Kosinüs kare pi artı x artı sekiz tane kosinüs x. İşte burada sıkıntı var. Çünkü bunlar aynı değil. Bunlar aynı olmadığına göre kosinüs pi artı x'in ne olduğunu önce bir yazmam lazım. Kosinüs pi artı x ifadesi pi bunun ismini değiştirmiyordu. O yüzden kosinüs x olmaya devam ediyor. Ancak bu kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Bu ifade üçüncü bölgede olduğuna göre üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi. O yüzden sonucum eksi kosinüs x olacak. Yani şuradaki ifadenin karşılığı aslında eksi kosinüs x ama ben bunun karesini almışım. O zaman bunun karesi.
Şimdi bunu yerine yazarsam fx fonksiyonu şu gelmiş oldu. Eksi kosinüsün karesi hop yine kosinüs kare geldi. Kosinüs kare x oldu. Artı sekiz tane kosinüs x var. Artı sekiz tane kosinüs x var. Artı on dokuz. Tamam, şimdi ben bunu düzenleyebilirim. Sinüs karede olduğu gibi buradaki ifadeyi de tam kareye döndürmem lazım. O yüzden şu on dokuz sayısını tam kare yaratabilmek amacıyla on altı artı üç diye düşünüyorum. Yani fx fonksiyonumu aslında şöyle yazıyorum. Burası kosinüs kare x artı sekiz tane kosinüs x artı on altı artı üç diye yazılabilir. Şimdi öyle yazarsanız eğer şu ifadenin tam kare olduğunu görmüş olursunuz. Bu ifade kimin tam karesi? Kosinüs x artı dördün parantez karesi. Bunun üstüne de üç eklenmiş ve fx fonksiyonu elde edilmiş oldu. Şimdi kosinüs x hangi aralıktaydı? Kosinüs x küçük eşittir bir, büyük eşittir eksi bir aralığındaydı. Ben onun üstüne ne yapmışım? dört eklemişim. dört eklersem burası üç oldu. Küçük eşittir kosinüs x artı dört oldu. Az önce kısa yazdım. Burada uzun uzun yazdım. beş. Ben bunun karesini almalıymışım. Burada kare alırsam eğer alttan dokuz geldi. Küçük eşittir kosinüs x artı dördün parantez karesi oldu. O da küçük eşittir. Üst taraftan yirmi beş geldi. E bitti mi? Bitmedi. Üstüne de üç eklemem gerekiyor. üç eklersem on iki geldi. Küçük eşittir. Bu benim fonksiyonum. O da küçük eşittir. yirmi sekiz gelmiş oldu. Yani yanıtım Edirne olmuş oldu.